Bugün babam beni ne kadar tanıyor videosu yapacağız. Bunun içinde benimle ilgili bir sürü kağıt var. Yani üstünde öyle yazıyor. Şimdi bir tanesini çekeyim bakayım. Hı. En sevdiği yemek.
Spagetti.
Evet.
Makarna.
Mak spagetti de makarna olduğu için bildi. Şimdi yine karıştıralım. Ay. Bu da kalsın. En sevdiği hayvan. Babam bunu çok iyi biliyordur kesin.
Kedi.
Doğru. En korktuğu hayvan.
At.
Hmm, doğru. En sevdiği şarkıcı.
En sevdiği şarkıcı.
Hı hı.
En sevdiği şarkıcı Aleyna Tilki.
Bence bu çok kolay. Wow. <laughs> Şöyle karıştıracağım bu sefer. En sevdiği İngilizce kelime, yani en çok kullandığı İngilizce kelime.
What?
Doğru. Yani ne? En sevdiği yiyecek. Ay içecek pardon. Onu yap.
Sanırım portakal suyu.
Doğru. <laughs> Rüyamda bile onu gördüm yani bu akşam. En sevdiği şarkı.
O sen olsan bari.
Yok. Doğru. O sen olsun. Ay ha, bu tarafta. Tutumlu mu?
Evet.
Baba ben para biriktiriyor muyum? Bu, bunu bilemedim.
Biriktiriyorsun tabii.
Hayır.
Hmm, pardon.
En sevdiği YouTube kanalı.
Hmm,
Bence bu çok kolay babama göre.
bilmiyorum.
Ya bir düşün bakalım be.
Enes Batur mu?
Ee,
Kim peki?
bu Dila Kent.
Dila Kent.
En sevdiği mevsim.
Hmm. Kış.
Doğru. Çünkü kardan adam ve kar topu oynayabiliyorum. En sevmediği yemek. <laughs> Bunu bilemezsin bence.
En sevmediğin yemek. Hmm. Bence de. Ne en sevmediğin yemek?
Ispanak.
Ispanak. Hmm.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.